Sadece Real Madrid'in hayalleriyle oynamıyor. Sadece Şampiyonlar Ligi'nin kaderini belirlemiyor. İşini yapıp evine dönüyor, ilk aşkına, hayat arkadaşına kanat geriyor. Declan Rice çocukluk aşkı Lauren Fryer'la 17'sinde tanıştı. 117 milyon euroya Arsenal'a gideceği, Real kalesini deleceği bilinmese de West Ham'ın inancıydı. Ne şöhret ne de çift hedef alanlar iki aşığı koparamadı. Fryer fiziksel özelliklerine yönelik hakaret mesajları aldı. Rice'a neden güzel bir eşin yok yorumları yazıldı. Gönderilerini silen Lauren'e o hayatımın kadını, oğlumun annesi, dünyanın en güzeli. Çenenizi kapatın paylaşımıyla Declan sahip çıktı. Aşkına bulaşanlara yaptığı gibi Madrid'e de sert davrandı. Real Londra'daki 4 Avrupa Kupası çeyrek final maçında kazanmıştı. Ta ki Rice'a kadar. 58'de ve 70'te sahne aldı. Şampiyonlar Ligi'nde eleme maçında 2 frikik golü atan ilk kişi olarak ilki yaşattı. Bu yıl 43 maçta 7 gol 8 asist yaptı. Arsenal rövanş için şüphe etmiyor. Çünkü Lauren'de olduğu gibi Declan bir kere isterse vazgeçmiyor.